Evet. Önce fotoğraf karesi gelsin arkadaşlar. Önce dün atılan fotoğraf karesini getirelim ekrana. Tabii ışıklarla beraber transparan olmuş elbise.
Hı hı, bayağı bir.
Biraz daha Gökhan'cığım yakın yakın girelim. Yakın yakın girebiliyor muyuz? Pek girmeyelim, doğru söylüyorsun. Kız kardeşi, modacı olan kız kardeşi Derya'ya ait bir elbise
Kanalı girmiş ama biz girmeyelim. <laughs>
Evet.
giymiş. Buradan şunu sormak istiyorum.
Çok küçük bir detay verebilirim.
Kardeş kardeşe bunu yapar mı? Alt yazıda da
Bir şey
Ah, biz bunu hep
gördüğünüz gibi.
söyleyeceğim.
konuşuyoruz.
Canım benim
Cem
Hemen
kardeş.
söyle.
çok küçük bir detay
Söyle.
Söyle Cem.
söyleyeceğim.
Söyle.
Tuğba Özerk'in yılbaşı kostümünün aynısı o.
Aa,
A,
Evet.
Aa.
püsküllüsü.
Aynen. Tuğba Özerk'in yılbaşı kostümünü...
Tuğba Derya'dan mı giymişti peki?
Hayır, Volkan Irkanoğlu'yla çalışıyor, Ankaralı bir modacı.
Hayır ama Tuğba'nınki daha güzeldi biliyorum.
Tabii orası ayrı konu ama ben direkt gördüm Tuğba Hanım'ın elbisesinin aynısı.
Omuzları açık. Renk aynı.
Yani püsküller, renkler de.
Şöyle söyleyelim, tabii yakınlaştıramıyoruz. Elbise transparan olmuş efendim.
Bir büyüteç alın elinize. <laughs> Oradan bakın.
Elbise bayağı bir transparan olmuş.
Bu ne ya?
Bir de altına giydiğim bu elbise demiş. İşte kardeşinin ismini eklemiş.
Derya.
İstiyorsanız satın alabilirsiniz demiş.
Vay.
Elbisenin fiyatı da 950 liraydı yanılmıyorsam.
Oh maşallah maşallah.
95 lira olabilir.
Kardeşinin
Ben mi yanlış okudum diyorsun?
Hayır, sen doğru okudun da vereceğim para 95 lira.
<laughs> Tabii tabii. Hayır, bir daha mı baksaydım acaba? Olabilir, doğru söylüyorsun da 950 liraya bir elbise.
Bir şey söyleyeceğim. Bundan bak 10 gün önce biz Gülşen'le yine Hadise'nin Bakü'de değil mi?
evet.
Yılbaşı konserinde o derin yırtmaç demeyeceğim, makasla alınmış doğranmış bir elbise, siyah bir elbise.
Evet evet.
Sonra dedik ki kim dikti? Yine arkasından Derya çıktı.
Şimdi Derya Hanım'ın herhalde evet, background'unda zaten modacılık yok değil mi Cem?
Yani Derya'nın kurbanı oluyor bence.
Evet. Yok.
O yüzden biraz şey yapıyor, çok işi bilmiyor olabilir.
Hareketli görüntüleri de getirelim. Elif diyor ki kızlar geçen gün size yazmıştım. Sade bir elbise bile 900 liradan başlıyor Derya Açıkgöz'ün sitesinde. İşte o fiyatları koyduğun zaman da harikalar yaratmıyorsun. Bak şekil A'da gözüktüğü gibi diyor. Peki kimse mi görmedi? Kimse mi uyarmadı? Hadiseciğim bak için dışın gözüküyor. Elbise ışıklarla birlikte transparan oluyor diye kimse mi uyarmadı? Şeyde bir de açıda değişiyor biliyor musun?
Yönetmen de uyarabilir.
Açıda çok farklı oluyor.
Tabii tabii.
Böyle yarışmacıya döndüğü zaman elbise bir anda koyulaşıyor. Sırtını döndüğü zaman koltukla o anda transparan oluyor elbise.
Yani neden?
Bu neden kaynaklanıyor? İşi bilmeyenle çalışırsan başına da böyle işler gelir.
Aynen.
Gelir diyorsun.
Evet.
Yani.
Ya da işi daha ucuza.
Evet.
Şimdi burada iki şey olabilir. Kostümler gerçekten çok pahalı. Yani ünlülerin onlara yetişmesi bazen mümkün değil ki Hadise gibi hesaplı bir kızsanız.
Evet.
Hem onu düşünüyor olabilir hem de ben meşhur oldum, meslek sahibi oldum.
Bir de kardeşlerim de bu işten
Yararlansın. Tabii ki.
Evet.
yararlansın diyor olabilir. İkisini bir araya getirince Derya modacı oluyor işte.
Evet. Evet, biz bunu hep konuşuyoruz Müge Hanım. Özellikle ben de çok anlatıyorum programda.
Daha profesyonellere emanet etse.
Yani herkes her işi yapmasın bu camiada. İşte modacı modacıysa, geçmişinde varsa, şarkıcı geçmişinde bir müzik kültürü varsa, her sesi güzel olan, artık sesi güzel olmayan da single yapıyor, piyasayı meşgul ediyorlar, o ayrı konu da.
Tabii.
Bence herkes bildiği işi yapmalı. İşte menajermiş, basın danışmanıymış hani.
Ah, son 20 yılın en büyük tartışma konusu ama
<laughs>
Ama
Evet.
olmuyor öyle bir şey yani.
belki Hadise Hanım aynen öyle kesinlikle.
Bütçe dışarı çıkmasın diye, ailede kalsın diye öyle.
Görüntüleri döndürelim
Aile kalsın diye.
Ne yani şimdi verdi mi 750 lira ya da 950 lira?
arkadaşlar.
Vermedi
Bak
Vermedi.
ablacığım al giy dedi.
elbisenin tanıtımında böyle yapıyorlar.
Tabii canım.
Bak ama kendisi şık, Derya'nın kendisi şık.
Derya hep şık zaten.
Derya hep şık ama giydirdiği ablası Hadise hep rötuş yani.
Ben Hadise'nin kendi fikirlerinin olduğunu düşünüyorum. Bence kendisi istiyordur ve severek giyiyordur. Sonuçta bir insanın kardeşi bile olsa sevmediği şeyi giydiremez. Ama bu arada
Ama bak izleyenlerin yorumlarına bak Esra. Mavi Huylu hanımefendi yazmış.
ne demiş?
Diyor ki Hadise neyin ispatında şeffaf bir bluz ayıptır ya. Evimizin beyleri izlerken biz utandık. Kumandayı bulamadım değişeyim diye. Hadise yıllardır TV'de neden bunu hesap etmiyor demiş.
Biraz daha dünyasal galiba sanatçılara özeniyor. Mesela Nicki Minaj gibi, işte Beyoncé gibi, Jennifer Lopez gibi. Onları eğer izlerseniz verdikleri konserlerde falan hani bu kostümler bir hiç tamamen yok kadar seksi kostümler giyiyorlar. Dünya hani böyle bir görselliğe alışkın olduğu için belki Hadise de hani yurt dışında kültürü var, yaşadı. Belki onu buraya empoze etmeye çalışıyor.
Hayır, onu empoze edebilir. Öyle kostüm giysin. Çok güzelse deriz ki biraz açık olmuş ama o kadar güzel ki deriz. Yok, o makasla doğranan siyah elbisesi neydi ya?
Felaket.
Ha.
<laughs> Sumez diyor ki yapmayın ne? Allah aşkına siz Hülya Avşar'ın evli elbisesini gördünüz mü? Evet, siyah bir elbise giymişti.
Ne olmuş?
Ne diyor biliyor musun? Benim geceliğimin aynısıydı. Hatta eşim dedi ki aa siz pişti olmuşsunuz dedi.
Ha.
<laughs> Gecelik gibiymiş elbise.
Evet, bir dekolte bir şeyi vardı. Hafif bir kombine.
Arda Turan konuk olduğunda mı Hülya Avşar'a?
Hayır.
Hayır hayır, dün geceki programda ben izledim, hatırlıyorum.
Evet. Sibel Can'ın yerine Sibel Can grip olduğu için koltuğu bir günlüğüne Hülya Avşar'a devretti.
Evet. Evet.
Oradan da tartışmalar yükseldi. Acaba Sibel Can vazgeçiyor, Hülya Avşar mı oturuyor? Biraz sorduk soruşturduk. Şimdilik öyle bir durum yok ama bu karşılaştırmalar sonunda tehlikeye varabilir.
Ya bir şey söyleyeceğim. Sibel Can o koltuğa oldu mu? Size de soralım. Oturabildi mi sizce? Yani Sibel sanki o koltuğa oturduktan sonra bir tutuk kaldı. Diğerleriyle bir uyum sağlayamıyor.
Evet.
Biraz daha böyle başka şeyler düşünüyormuş gibi. Çok alışık değilmiş gibi.
Şimdi neden?
Hazır cevap değil zaten. Sürekli ölçüp tartıyor Sibel Can doğal olarak ama Hülya Avşar'ın...
Sibel Hanım şöyle, çok naif bir karakteri
Kendisi de öyle zaten.
Evet evet biliyoruz.
olduğu için genelde o koltukta oturanlar hep dobra dobra, yani hemen çat çat söyleyen Ebru Hanım da öyle, Hülya Hanım da öyle.
Evet. Çat çat böyle değil mi?
Bunun üstüne şimdi Sibel Hanım gelince biraz daha böyle
Evet.
Ha.
narin, sessiz, sakin kaldı. Ama Sibel Hanım'ın da zaten müzik hani kalitesi tartışılmaz.
Onu o tartışılmaz. Ses muhteşem.
Tabii.
Lakin ama biraz böyle bir geride kaldı.
Geride duruyor. Peki sizler yazıyorsunuz, diyorsunuz ki Kızlar şu an gösterdiğiniz karelerde Hadise'nin elbisesinde ne var? Şöyle söyleyelim, Hadise'nin Instagram sayfasına girin.
Evet.
Yüklediği fotoğraf karesini şöyle yakınlaştırarak bir bakın, sonra yazın.
Evet.
Sibel Can'la ilgili bir de ben de yorum yapmak istiyorum.
Yap canım.
Bir, geliyor.
Yorumlar geliyor çünkü onları da okuyacağız.
Zaten o gruba sonradan dahil olduğu için bir türlü adapte olmamış olabilir. İki, bir de jenerasyon farkı var aslında aralarında baktığımız zaman. Yani yaş farkı olduğu için sonuçta Sibel Hanım çok ağır hanımefendi. Öbürleri biraz daha hani böyle 30'lu yaşlarda uyumsuzluk onu
Ama bir uyumsuzluktan bir uyum yakalanabilir. Ne olacak ki?
Ama bir şey söyleyeceğim, yaş farkı var diyorsun.
yakalayamadı. O jenerasyon farkı.
Hülya Hanım için de geçerli bu.
Ama Hülya Hanım çocuk ruhlu ve çok eğlenceli bir hanım.
Yani hani.
O Hülya Hanım şimdi 80 yaşına gelse de böyle hey hop böyle hey hop kafasında çok eğlenceli bir kadın o.
Hülya Avşar 60 doğumlu, Sibel Can 70 doğumlu.
Ama Sibel Can çok böyle ağır, oturaklı bir kadın.
Evet.
O yüzden ondan böyle eğlenceli şeyler bekleyemeyiz.
Evet, şimdi geliyor. Belma demiş ki Sibel Can olmadı, çok Fransız kalıyor. Nur Super Girl demiş ki Ebru Gündeş geri gelsin. Çünkü Ebru Gündeş de ilk oturduğunda hatırlar mısınız? Ona da emanet gibi tutup
Emanet gibi oturuyordu o da.
Evet.
Ebru Gündeş yavaş yavaş alışıyordu. Çok da güzel bir uyum yakalanmıştı ki özel hayatındaki bir takım çalkantılar ve kararlar sonucu orayı bir süreliğine devretmek durumunda kaldı. Ah biz biliyoruz Acun Ilıcalı'ya kimlerin telefon açıp oraya Sibel Can oturmasın, biz
Aa.
Oo, ben geleyim oraya.
oturalım. O mesajları
Evet, ben de biliyorum,
Aa.
biliyoruz.
ben de biliyorum,
Bilmez miyiz?
Neler
biliyorum, biliyorum
Bilmez miyiz?
dönüyor?
kimlerin
<laughs>
Evet.
olduğunu.
Hayatlar ve hayaller diyelim onlara.
Evet.
Ah, ah.
Peki Esra, Esra'nın ne?
Efendim.
7 kadınla aldatıldığı doğru mu?
Evet doğru ama eski bir ilişkimdi. Evlenmeyi düşünüyordu beyefendi benimle. İyi ki de evlenmemişim, zaten evlilik fobim vardı ama evlenmeyi biraz düşünüyordum o sıra. Evet doğru.
Biraz düşünüyordu.
Evet yani ikna ediyor gibiydi ama o olaylar da üzerine gelince evet ama bir daha
Evet. 7
Yani Cem
aldatılmadım.
güne, her güne başka bir kadın vardı hayatında.
Her güne değil yani o değişiyor yani atıyorum işte ay içerisinde 7 kadını bölelim.
mevsimine göre, semtine göre, o anki durumuna göre.
Ama onun rahatsızlığı vardı. Ben hani onu açıklayamam o anlamla alakalı. İşte neyse onlar çok uzun mevzular efendim. Neyse artık olmayacak.
Ne
Ruhsal rahatsızlık mı,
<laughs>
hastalığı vardı?
fiziksel rahatsızlık mı?
Bu <laughs> nasıl deniyor?
Peki.
Cinselliğe çok düşkün olan insanlar olur.
Ha.
Hani yurt dışında da
Tamam işte.
Söyledi işte Gülşen.
hastalık işte.
Söyledim ben.
Hani gücü olsa da olmasa da hani onu yapma isteği ya da o insanla oturup yemek yeme isteği. Zaten doktora da gidiyormuş, sonradan öğrendim.
Yani
Aa, doktora gidiyormuş bir de.
Evet. Ay vallahi deliler <laughs> beni buluyor.
İyi kurtuldun sen ondan.
Aman aman kurtuldum. Hayatımın evrimini yaşadım. Ondan sonra zaten erkeklere bakış açım değişti yeminle.
Ay aşkişko mahvolurdum. Vallahi mahvolurdum.
Aynen olurdu.
<laughs>
<laughs> Evlenseydim beni oklavayla onun peşinde koşarken çekerdiniz artık.
Cem, düşünebiliyor musun?
<laughs>
Adam evlenmeye karar vermiş ama hayatında 7 kadın var. Yani Esra ile birlikte 8 kadın var ama evlenmeye karar vermiş.
Evet.
Demek ki beni seviyordu. Onlarla da işte o rahatsızlık işte giderirsin. İnşallah Allah'ından bulasın. Cehennemde görüşürüz. Yok cennette görüşürüz pardon. Ben niye cehenneme gidiyorum?
Cehennemde görüşürüz dersen sen de cehennemi boyluyorsun canım benim.
Dur. <laughs> Onun için bir gider gelirim oraya.
Ha? Hiç görüşüyor musunuz?
Aman yok, şeytan görsün suratını istemez.
Esra sen her birini şunu anlamadım. Teker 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 ortaya çıkarıp topladın mı?
Tabii canım.
Rakamın 7 olduğunu biliyorsun.
Ay biliyorum. Hatta eski telefonumda hala var onlar.
Ne? Kızların listesi.
Şeyler, yazışmalar. Onları ben böyle, ben her şeyi stoklarım mesela. Erkek arkadaşlarımı da stoklarım.
Arşivcisin.
Hani resimleri. Unutuyorum ben de, unutma problemi var, unutmayayım diye stok yaparım.
Aa,
Evet.
Dosyan mı var böyle?
Yani evet var laptopumda.
bir kasada
İşte, kimlerle çıktı <laughs> onlar. Birer birer fotoğrafları oluyor.
yani şimdi bir şey söyleyeceğim de çok komik olacak. Yani boynuz listesi gibi.
Biriktiriyorum. Hay boynuzlamıyorum. Şimdi 3-5 tane flörtüm oldu. Unutuyorum ben de. <laughs> Öyle bir problem var.
Ki niye biriktiriyor ki insan?
Birer resimleri oluyor unut.
Kızım niye yapıyorsun?
Niye biriktirir?
Sinirin bozulmaz mı?
Ya bazen mesela yakın arkadaşlıklarım oluyor. 3-5 sene görüşmüyoruz. Ben unutabiliyorum. Öyle sorunlarım var. Yani unutuyorum.
Unut daha iyi, unutma.
Unut gitsin ya bunu.
Hayır.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Hayır unutuyorum böyle. Arşiv listesinde dursun.
Şimdi bu haber ünlü bir kadın.
Ben hiç acımasız yorumlar yapardım.
Ne yapardın?
Yani derdim ki sorun sende bence. İlk önce bir kendine bir bak ve sonra insanları suçla derdim.
Sorunun sende olduğunu düşünüyor musun?
Sorunun bende olduğunu düşünmüyorum.
Aa, sorun onda mı diyorsun?
Evet. Yani bunu Esra için söylemiyorum. Hani bu tarz ilişkiler yaşayan insanlar, buna ben de dahil olabilirim belki. Benim de zamanla yaptığım hatalar vardır.
Hı hı.
İlk önce insan bir kendine sormalı böyle durumları. Neden böyle bir şey...
Evet.
Neden 7 kişiyle beni aldattı diye kendine
Evet.
Ben kendime soracak burada bir şey yok.
sordun mu?
Ya da benim ona yaptığım bir yanlış, hata ya da onu mutsuz edecek bir davranışım, ona karşı bir ihanetim, hiçbir şey olmadı. Ben çoğunlukla gazetelerin 3. sayfalarını magazinden daha çok okumayı tercih eden biriyim. Neler neler gündeme geliyor, benim yaşadığım ne ki? O yüzden Cem arkadaşım sana hiç katılmıyorum. Aşk hoş.
Bak bozuldu, sinirlendi artık.
<laughs> Yok bozulmadı. Ay ama hayata tiye alıyorum.
Yok, ben onu sinirlendiriyorum bazen çok. <laughs> Aynen.
<laughs> Yoksa bazen dört dörtlük olsanız da başınıza geliyor.
Sen de sinirlenince, sinirlenince gülenlerdensin ha.
Ben
Biri daha var öyle.
<laughs> Biri daha var.
sinirlensem sinirlenmese hep gülüyorum çünkü insanlara gülüyorum.
Şu an Cem'e mi güldün?
Yani Cem'e gülmedim. Yani ben evrensel boyutta düşünen bir insanım. Herkesin eşit olduğunu, kardeş olduğunu düşünen bir insanım.
Ne güzel söylüyor, evrensel boyut.
O yüzden böyle dünya boyutları olduğu zaman karşıma gelen komik geliyor.
Dertleşir misiniz böyle? Diyelim ki sıkıntım var.
Yok, pek dertleşmiyoruz. Ara ara.
Cem'e anlatır mısın?
Yani hani ara ara.